Paper.
Kağıt.
Infinitive.
Sonsuz, fiilin mastar hali.
Group.
Grup.
City.
Şehir.
Hat.
Şapka.
Computer.
Bilgisayar.
Key.
Anahtar.
Bus.
Otobüs.
Actor.
Aktör.
Quite.
Epeyce, oldukça.
Add.
Eklemek.
Seventeen.
on yedi.
Sandwich.
Sandviç.
End.
Son.
During.
Sırasında.
Healthy.
Sağlıklı.
Week.
Hafta.
Teenager.
Genç, ergen.
Want.
İstemek.
Laugh.
Gülmek.
Improve.
İyileştirmek, geliştirmek.
Old.
Eski.
Birthday.
Doğum günü.
Theater.
Tiyatro.
Gym.
Spor salonu.
Follow.
Takip etmek.
Salad.
Salata.
Two.
İçin, e, ye, ya.
Thanks.
Teşekkürler.
Young.
Genç.
Thanks.
Teşekkürler.
Key.
Anahtar.
Follow.
Takip etmek.
Gym.
Spor salonu.
Infinitive.
Sonsuz, fiilin mastar hali.
Birthday.
Doğum günü.
Seventeen.
on yedi.
Paper.
Kağıt.
Sandwich.
Sandviç.
Group.
Grup.
Bus.
Otobüs.
Two.
İçin, e, ye, ya.
Hat.
Şapka.
Old.
Eski.
During.
Sırasında.
Theater.
Tiyatro.
Healthy.
Sağlıklı.
Quite.
Epeyce, oldukça.
Salad.
Salata.
Computer.
Bilgisayar.
Young.
Genç.
Laugh.
Gülmek.
Actor.
Aktör.
Want.
İstemek.
Add.
Eklemek.
End.
Son.
Improve.
İyileştirmek, geliştirmek.
City.
Şehir.
Week.
Hafta.
Teenager.
Genç, ergen.
Birthday.
Doğum günü.
Salad.
Salata.
Follow.
Takip etmek.
Quite.
Epeyce, oldukça.
Want.
İstemek.
City.
Şehir.
Old.
Eski.
Infinitive.
Sonsuz, fiilin mastar hali.
Theater.
Tiyatro.
Gym.
Spor salonu.
End.
Son.
Teenager.
Genç, ergen.
Sandwich.
Sandviç.
Computer.
Bilgisayar.
Paper.
Kağıt.
Week.
Hafta.
Laugh.
Gülmek.
seventeen.
on yedi.
During.
Sırasında.
Bus.
Otobüs.
Group.
Grup.
Two.
İçin, e, y, ya.
Young.
Genç.
Hat.
Şapka.
Healthy.
Sağlıklı.
Thanks.
Teşekkürler.
Improve.
İyileştirmek, geliştirmek.
Key.
Anahtar.
Actor.
Aktör.
Add.
Eklemek. Doğum günü.
Birthday.
Salata.
Salad.
Takip etmek.
Follow.
Epeyce, oldukça.
Quite.
İstemek.
Want.
Şehir.
City.
Eski.
Old.
Sonsuz, fiilin mastar hali.
Infinitive.
Tiyatro.
Theater.
Spor salonu.
Gym.
Son.
End.
Genç, ergen.
Teenager.
Sandviç.
Sandwich.
Bilgisayar.
Computer.
Kağıt.
Paper.
Hafta.
Week.
Gülmek.
Laugh.
on yedi.
seventeen.
Sırasında.
During.
Otobüs.
Bus.
Grup.
Group.
İçin, e, y, ya.
Two.
Genç.
Young.
Şapka.
Hat.
Sağlıklı.
Healthy.
Teşekkürler.
Thanks.
İyileştirmek, geliştirmek.
Improve.
Anahtar.
Key.
Aktör.
Actor.
Eklemek.
Add.
Sandviç.
Sandwich.
İyileştirmek, geliştirmek.
Improve.
İstemek.
Want.
Anahtar.
Key.
Otobüs.
Bus.
Spor salonu.
Gym.
Hafta.
Week.
Grup.
Group.
Eski.
Old.
Teşekkürler.
Thanks.
Bilgisayar.
Computer.
Gülmek.
Laugh.
Tiyatro.
Theater.
Salata.
Salad.
Şehir.
City.
Epeyce, oldukça.
Quite.
Aktör.
Actor.
Takip etmek.
Follow.
Son.
End.
Kağıt.
Paper.
Şapka.
Hat.
Genç.
Young.
Sonsuz, fiilin mastar hali.
Infinitive.
Sırasında.
During.
Sağlıklı.
Healthy.
Eklemek.
Add.
on yedi.
Seventeen.
İçin, e, y, ya.
Two.
Doğum günü.
Birthday.
Genç, ergen.
Teenager.
Epeyce, oldukça.
Quite.
Eski.
Old.
Otobüs.
Bus.
Takip etmek.
Follow.
Sonsuz, fiilin mastar hali.
Infinitive.
Sağlıklı.
Healthy.
Doğum günü.
Birthday.
Şapka.
Hat.
Sandviç.
Sandwich.
İçin, e, ye, ya.
Two.
Spor salonu.
Gym.
Genç.
Young.
on yedi.
Seventeen.
İstemek.
Want.
Gülmek.
Laugh.
Anahtar.
Key.
Hafta.
Week.
Bilgisayar.
Computer.
Salata.
Salad.
Sırasında.
During.
Kağıt.
Paper.
Teşekkürler.
Thanks.
Tiyatro.
Theater.
Eklemek.
Add.
Son.
End.
Genç, ergen.
Teenager.
Şehir.
City.
Grup.
Group.
İyileştirmek, geliştirmek.
Improve.
Aktör.
Actor.